Didn't even ask me what I wanted. You made dumb assumptions. Clearly not your forte. Clearly don't be fucking. You been fucking
Türk Telekom T P-Link A C bin iki yüz modemi, fiber modem. Ee, biraz bundan bahsedeceğim. Nedir, ne işe yarar? Şu şekilde, e, şu an karşımızda iki tane modem mevcut. Bir tanesi aktif olarak internet mevcut. Diğerinde ise internet yok. E, şurada gördüğünüz şekilde ışıklar yanıyor. E, en soldaki power ışığı, güç ışığı. Onun yanındaki W A N, yani, e, M D U'dan veya O N T'den sinyalin, internet sinyalinin geldiğini gösteren ışıktır. Aktif bir şekilde yanıyor. E, onun yanındaki internet ışığı ise mavi olarak aktif, yani internetin mevcut olduğunu gösteriyor. E, bu kırmızı da olabilir. W A N mavi olduğunda bu kırmızı olabilir. Bu da kurulumun, e, düzgün olmadığını gösterir. Diğer yanındaki iki tane ise band genişliklerini gösteren ışıklar iki nokta dört ve beş gigahertz. Bunları isterseniz, e, deaktif aktif edebilirsiniz modemin arayüzünden. Şu an ikisi de aktif bir şekilde kullanımda. Bilindiği üzere iki nokta dört gigahertz, e, elli megabit'e kadar ama, e, daha uzak mesafeye, daha uzak mesafeye sinyal yayını yapar. E, yalnız elli megabit'e kadar maksimum bir hız verir. E, beş gigahertz ise yüz megabit ve daha üstünü de verebilir. Ama daha dar bir alanda, e, sinyal kalitesini size sağlar. Onun haricinde daha uzak bir mesafeye beş gigahertz'ten veremezsiniz. Yanındaki W P S, e, ışığı ise şu an sönük. E, W P S'i biliyorsunuz. W P S özelliği olan iki tane cihazı eşleştirmek için kullanılıyor. Bunun butonu şurada mevcuttur. Wi-Fi ve W P S. Dilerseniz modemin üzerinden Wi-Fi'yi butonla da kapatabilirsiniz veya aktif edebilirsiniz. İkisi aynı anda kapanır. Wi-Fi'nin aynı anda açılır. W P S de bu şekilde buradan kullanıma sunabilirsiniz. W P S tuşuna basılı tuttuğunuzda ve diğer, e, W P S destekleyen cihazı da aynı şekilde bastığınızda eşleşme işlemleri oluyor. E, LAN bir, LAN iki, LAN üç, LAN dört bilindiği üzere dört çıkış vardır modemin arkasında. Şu an aktif olarak LAN üç kullanılıyor. Bu modemde iki tane telefon hattı mevcut. İki tane mavi ışığın da aktif olduğun, olduğundan bunu anlıyoruz. E, telefon çıkışları ise şuradan göstereyim. Modemin arka tarafı bu şekilde. Telefon çıkışları ise şurada P O N bir, P O N iki yazar. dört tane LAN çıkışları sarı şeklindedir. W A N ise mavidir. Ee, daha önce de belirttim. Çıkışları karıştırmamak gerekiyor. M D U'dan veya O N T'den ana gelen çıkış her zaman W A N portuna girmesi gerekmektedir. Ee, dört tane sarı olan çıkış ise bilgisayarlara veya gerekli yerlere çıkış yapan, e, portlarımızdır.
Onların yanındaki telefon çıkışı. <clears throat> Şurada on off butonunun yanında içe göçük şeklinde reset butonu vardır. Bunu kürdan veya iğne vasıtasıyla modeme reset atabilirsiniz. Ortalama on on beş saniye gibi bir süre basılı tuttuğunuzda modemin ön yüzündeki bütün ışıkların hepsi aynı anda yanacaktır ve sönecektir. Söndükten sonra iğneyi veya kürdanı çekip modemi sağlıklı bir şekilde reset atmış olursunuz. Bunu soft olarak modemin arayüzünden de yapabilirsiniz. Ee, daha sonra modemin arkasında seri numaraları, e, ve iki tane bant genişliğini gösteren kablosuz ağ adı ve şifresi mevcuttur. Buradan da, e, kablosuz ağ adına ve şifresine erişebilirsiniz. Bu modemler satılmaz. Bu modem Türk Telekom vasıtasıyla kurulumu yapılır ve abonelik bittiğinde geri iade alınır. Bilginiz olsun.